Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BlockFi'nin 10 dolarlık Bitcoin airdrop'undan nasıl faydalanacağınızı anlatacağım. Öncelikle ayın 10'una kadar yapmanız gerekiyor bunu. Ödüller her ayın ikinci cumasında yatıyor. O yüzden ben bunun videosunu 11 Aralık'ta çekmiştim. Yaklaşık olarak bir ay süre geçti. 2 gün kaldığı için tekrar hatırlatmak istedim. Ben bu videoda en az 24 saat bakiyeniz kalsın demiştim. Fakat bakiyenizin kalmasına gerek yok. Yatırıp çekebiliyorsunuz. Şimdi tekrar özetlemek gerekirse, öncelikle videonun açıklamalar kısmındaki referans linkinden siteyi açıyorsunuz. Size böyle bir site açılacak. Şurada ref'in yazdığına emin olun. Daha sonra burada Join BlockFi butonuna basıyoruz. BlockFi'ye bastıktan sonra sizden isim, soyisim, mail, şifre ve şurada bunun dolu olduğuna dikkat edin ve bu formu dolduruyoruz. Hesabımızı açmış olduk. Daha sonra hesabı açtıktan sonra KYC yapmamız gerekiyor. KYC için de buradaki Profile Settings kısmına girip KYC'nizi tamamlıyorsunuz. KYC'yi de çabuk onaylıyorlar. Yani 10-15 dakika içerisinde onaylanıyor KYC'niz. Ben kimlikle yapmıştım. Sizler de kimlikle yapabilirsiniz. Daha sonra bizden istenen şart minimum 100 dolarlık bir bakiyenin KYC ile hesaba giriş yapması. Biz bunun için en az çekim masrafı olan Litecoin tercih ettik. Burada Fund kısmına basıp kripto transfer deyip Litecoin'i seçiyoruz. Buradaki adrese sizin Litecoin'iniz neredeyse ya da bakiyeniz neredeyse oradan buraya Litecoin transfer etmeniz gerekiyor. Minimum 100 dolarlık. Şu an piyasa çok hareketli olduğu için siz 105-106 dolarlık bir bakiye atın ki hani çok ani düşüş olursa tam siz attığınızda daha ağda onaylanmadan tekrar tekrar atmak zorunda kalmayın. Sizler de burada çıkan kendi adresinizle Litecoin transferini gerçekleştirin. Bu arada bu BlockFi uygulaması bir cüzdan ve burada da aynı zamanda yıllık faiz kazanabiliyorsunuz. Burada miktarları belirtilmiş. Hani kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Ben airdrop'unu anlatıyordum. Litecoin'i mesela ben 10 Aralık'ta yatırmıştım burada kripto transfer olarak gördüğünüz gibi. 2-3 gün tutmuştum bakiyemde. Daha sonra çekmiştim. Ben airdrop'a hak kazandım mesela. 10-14 Ocak arasında benim de airdrop'um yatacak 10 dolarlık. Sonra işte buna faiz uygulanmış. O faiz hesabıma yatmış. 100 dolarınız geldikten sonra bir saat falan bekleyin olmadı ya da hiç beklemeyin. Şuradan tekrardan withdraw deyip Litecoin'i seçip işte adresinizi yazıp buraya şuradan New Wallet deyip adresinizi yazıp adet miktarınızı, Litecoin miktarınızı yazıp Review deyip mailinizi vesaire güvenliğinizi onaylayın. Yapmamız gereken işlem bu kadar. Sizler de arkadaşlarınızı buradaki üyelik açtıktan sonra Refer a Friend butonuna basıp şurada oluşan referans linkiyle davet edebilirsiniz. Ayrıca burada bazı arkadaşlar mesela üyelik oluşturmuş. İbrahim, Mehmetcan. Fakat üyelik oluşturduktan sonra minimum yatırma işlemi gerçekleştirmemişler. Bu arkadaşlar ödüle hak kazanamayacaklar. Gördüğünüz gibi burada yazıyor kimlerin ne yaptığı. Şurada Ne diyor burada zaten? Hesap oluştur diyor. Referans koduyla birlikte hesap oluştur diyor. Minimum 100 dolarlık para transferini gerçekleştir diyor. Her ayın ikinci cuması sana ve referansına ve sana 10 dolarlık Bitcoin ödülü yatsın diyor. Sizler de akrabalarınızla, arkadaşlarınızla kendi referans linklerini paylaşıp sizler de oradan gelir elde edebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Ayrıca BlockFi'de şurada yatırımcılar arasında Coinbase Ventures da var. O yüzden hani bir an önce üye olmak iyi olabilir. Çünkü ileride airdrop yaparlar, bir şey yaparlar. Hesabımızı oluşturalım, KYC'lerimizi tamamlayalım, 10 dolarımızı alalım. Bizler de bu etkinlikten yararlanalım. Sorunuz olursa Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basıp kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de ayrıca teşekkürler.